Bu şimdi bizim dersimizin son ayeti. Ve ma yezkurune illa en yeşallah. Tercüme şöyle. Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Ya kardeşim, Allah dilemedikçe onlar öğüt almaz, alamazlar dediğin zaman bu şu demek değil mi? Allah adamın öğüt almasını dilemedi, o da öğüt alamadı. E o zaman suçlu değil ki adam. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ve ma teşaune illa en yeşallah. İşte Tekvir suresinin son ayeti ve İnsan suresinin de otuzuncu ayeti bu böyledir.
Ama yagfirune illa
Bu ayetler de yanlış tercüme ediliyor bana göre. Allah zaten dilemiş kardeşim. Dilemedikçesi yok. Yani daha dilemedikçe ifadesinin bir alemi yok. Allah hidayetini, insanların hidayete ermesini istemiş. Onun için de kitap göndermiş, peygamber görevlendirmiş, akıl vermiş, irade vermiş.
peygamber gönderme.
Bunlardan şimdi doğruyu seç demiş. Allah'ın dilemesi işte bu. Zümer suresinde buyuruyor ki İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Siz eğer yedinci ayet Zümer suresi. Siz eğer Allah'a karşı nankörlük yaparsanız Allah'a bir zarar veremezsiniz. Allah sizden zengindir yani. Ama ve la yerda li ibadil küfr. Siz küfrü tercih ederseniz bilin ki Allah kullarının kafir olmasına razı değildir. Ve in teşkuru, eğer siz şükrederseniz, yani mümin olursanız yardahu leküm, sizden razı olur. Yardahu leküm, sizin şükrünüz onun e, onun rızasıdır yani. Sizin şükrünüzü ister. Demek Allah'ın bizden istediği, Allah'ın bizim için dilediği şey mümin olmamızdır. Mümin olmamızı istiyor Allahu Teala. Küfrümüzden razı değil. Küfrümüzü takdir etmiş olamaz. Öyle bir şey yok. Sen kimi, iraden senin kaderindir. Neyi tercih ediyorsan kaderin o olur.
Ama mümin olmaya meyilli olarak yaratmış.
Ha o yani pozitif ayrım yapmış. Yani fıtratımızda hakikatten yana bizim şey olmamızı istemiş. Onun için peygamber görevlendirmiş. Onun için kitap göndermiş. Akıl vermiş, irade vermiş. Fıtrat dizaynında bulunmuş. Tabii ki bizim mümin olmamızı istiyor ama eğer bu hayat bir imtihansa, işte öyle bir sürü ayetler var. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Hanginizin daha güzel davranış ortaya koyacağını denesin diye Allah ölümü ve hayatı yaratmıştır diyor. Bu anlamda ayetler var. İşte İnsan suresi ikinci ayette de o var. Nebtelihi, imtihan olacağız. İmtihan olacaksak seçeneğimiz olması lazım. İmtihan olacaksak kaybetme riskimiz olması lazım. İmtihan olacaksa aklımız olması lazım, irademiz olması lazım. Bu madem ki bu hayat imtihandır, bunun bu zorunlu şartları var, bunların tahakkuk etmesi lazım.